Yani Big Bang'i de evrenlerin çarpışmasına
Olabilir tabii, şimdi bakın.
yoran birkaç yeni teori var.
Var tabii, yani Big Bang'den öncesi de muhakkak var. Değil mi? Yani mesela Big Bang'in kara delikler tarafından yaratıldığı düşünülüyor. Ortaya çıkartıldığı düşünülüyor. Değil mi? Ama bunları henüz gözleme bağlayabilecek bir sahip değiliz.
Teknoloji ve bilgiye sahip.
Yani ya bizim bu kadar zaten biliyor olmamız inanılır bir şey değil ya. Yani bu muhteşem bir şey bu. Düşün, küçücük dünyada oturuyoruz, evren hakkında neler biliyoruz. Yani yaşı dahil olmak üzere. Değil mi? Yani muhteşem bir şey.
Hocam mesela o evrenin yaşına istinaden gelen sorulardan bir tanesi de bu sadece tahmin mi üzerineydi.
Hayır. Ölçüm. Ölçüm.
Uranyum
Ölçüm. Hayır, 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 hayır. Bu.
dünyanın yaşı üzerine bir ölçüm vardı.
Dünyanın yaşı uranyum kurşun yöntemiyle yapılıyor. İşte zirkonlardan elde ediliyor. O 4,46 biliyorsunuz çıktı. Güneşten 30 milyon yıl daha gençtir dünyamız. Yani o bayağı izotopik bir yöntem. Laboratuvarda ölçüyorsun. Yani bey inanmayan buyursun gelsin ölçsün. Değil mi? <laughs>
Hocam bir diğer soru, bu benim de merak ettiğim bir hikaye. Hocama sorum demiş Alişan Kalp. Drake denklemi hakkında ne düşünüyor hocamız? Drake.
Drake mi Dirac mı?
Yani ben Drake diye biliyorum da bu evrende yaşam olması üzerine.
Ben de bilmiyorum. Bunu ilk defa diyorum. Ha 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 ha.
Yani şey diyorlar, sadece Samanyolu'nda minimum bu denkleme göre minimum 10.000 farklı yaşam türü olması.
Biliyorum o şey. Olabilir ama yani bu denklem her adımı bir varsayıma dayanıyor. Her adımı bir varsayım. Ama bana kaçınılmaz geliyor bu varsayımlar.
Yani Samanyolu demesek evren için desek yani
Evren kaçınılmaz, yani akıllı varlıkların olması evrende kaçınılmaz.
bu olasılık hesabı olarak da böyle olması gerek.
Yani olasılık hesabını falan bırak. Şimdi bu adamın yaptığı varsayımlara bakıyorsun tek tek. Her bir işte şu kadar yıldız var. Tamam, şu kadar yıldızın içinde şu kadar gezegen var. Şu kadar gezegen içinde şu kadar dünyaya benzeyen şartlarda gezegenler var. İşte dünyaya benzeyen şartlarda gezegenlerin şu kadarı şu yaşta olabilir. Bu gezegenlerin şu kadarının içerisinde hayat olmuştur. Bunları topladığın zaman kainattaki güneş sistemleri ve işte şeyler, samanyolları, samanyoluna benzeyen nebulalar içerisindeki adamlara baktığın zaman diyorsun bu kaçınılmaz. Kaçınılmaz yani. Hayat olması dünyada. Ama Einstein haklıysa hiçbirisi de birbirine ulaşamaması da kaçınılmaz.
Nasıl yani hocam?
Işık hızında gidemiyorsun. Çok büyük.
Şimdi o konuda da şey uzayı bükmek, ışık hızını aşmak için çok konuşulan bir teori.
Mesafeler çok büyük. Bunlar güzel henüz teoriler.
Çok konuşulan bir teori. Yani
Henüz daha yapılmadı. Yani yapılsın görelim. Daha yapılmadı.
solucan deliği değil de insan yani
Yani bunların hayır o değil. Ama giderken yani uzayın senin önündeki uzayı kısaltıp arkandakini uzatıp hareket.
uzayı bükebilir Evet.
Bunlar hepsi teorik olarak mümkün. Yapılsın görelim.
Ha, ama ona da şey diyorlar zaten öyle bir enerji kaynağı.
Çok büyük enerji. Yani biz bugün imkansız diyoruz. Yarın öbür gün birisi şak diye yapar görürüz. Çünkü geçmişte imkansız denen o kadar çok şey yapıldı ki. Dolayısıyla ben istikbal açıktır diyorum. İstikbal hakkında şimdiden hiçbir kehanette bulunamayız. İstikbal açıktır. Onun için bize düşen güzel güzel çalışmaktır.
Tamamdır hocam. Hocam bir diğer sorum. Samanyolu ve Andromeda galaksileri çarpışacak.
Çarpışacaklar. Evet.
Çarpıştıklarında şöyle şeyler söyleniyor. Ya iki galaksi birbirini yutacak deniyor. Ya da hiç o kadar büyük boşluk var ki birbirine temas etmeden
Hiç temas etmeden evet birbirlerinin içinden ama gravitasyonel olarak bunlar bir büyük galaksi oluşturacak.
geçip gidecekler. İki kara deliğin aslında bir merkezdeki yutması lazım birbirini.
Bir büyük galaksi oluşturacaklar diye düşünülüyor.
Şu söyleniyor. İnsanlık o zamanları görürse şayet ne olacak diye.
Evet. Ne olur? Hiçbir şey olmayabilir. Bilmiyoruz. Hiçbir şey olmayabilir.
Şey, dünya Samanyolu'nun biraz dışında bir galaksi çünkü.
Ha.
Şey, galaksi diyorum gezegen.
Evet, evet. Yani nereye düşeceğine bağlı. Ben bunu incelemedim, bilmiyorum. Bunu inceleyen var mı onu da bilmiyorum.
Ya ben de zannetmiyorum hocam da ilginç sorular olarak.
Ha, zor yani, o kadar bilgi yok çünkü elde. Neyle inceleyeceksin?